Siz hiçbir kadını sevdiniz mi? Ben sevdim. Hem de öyle böyle bir sevmek değil. Saç diplerinden tırnak uçlarına kadar aşık oldum bir kadına. Ya siz böylesine sevdiğiniz bir kadınla uyudunuz mu hiç? Ben uyudum. Yani yarı uyanık uyudum. O uyudu, ben uyudum, uyandım onu izledim. Saçlarını sevdim, sonra kirpiklerini sevdim parmak uçlarımla. İlk kez bir insanın bir pazar günü yaratılmış olma ihtimalini düşündüm. Yoksa bu kadar güzel olamazdı bir kadın. Uyandırıp onu sevdiğimi bir daha söylemek istedim. Öyle güzel uyuyordu ki kıyamadım. Böylesine sevdiğiniz bir kadından ayrılmak zorunda kaldınız mı siz? Ben kaldım. Çocukluğumdan beri ilk defa ondan ayrıldığım için ilk gece ağladım. Onunla safmışım. Onunla temiz. Onunla hep çocuk kaldığımı ayrıldığımız o ilk gece anladım. İçim acıdı. İçim kanadı. Canım çok yandı. Nasıl acımasın? O benim hayatımdı. Hayatımı kaybettiğimi anlamadı. Kendimden bile saklamak için gözyaşlarımı duşa girip sessiz sedasız ağladım. İşte o ilk gece ilk defa ölmek istedim ben. Bileklerimi usulca yatırdım bir zamanlar şefkatle başını koyduğun dizlerime. Kıyamadım. Canıma kıyamadığımdan değil, onu bir daha görememe korkusundan bağışladım bileklerimi. O beni her ne kadar öldü kabul etse de onun için yaşadığımı bilmedi. Sonra geçtim aynanın karşısına ve sekiz yıllık sakalımı kestim. Çünkü o en çok kirli sakallı halimi severdi. Bir daha onun ellerinin dokunmayacağı bu sakal çok gereksizdi. Ben de kestim.